Ne yapacağım? Bir öyle şeyler söyleme. Bir öyle bir nokta olduğum zaman hasta gibiyim. Ah. Ne kadar güzel giymiş. Oh, miyav, miyav, miyav. Çok da tehlikeli. Zaten. <laughs> Bir de Bella'nın da çok uykusu var. Acaba uyutsam mı? Neyse ben biraz.
Şimdi arkadaşlar Hira'ya minik bir sürpriz yapalım. Şöyle kendi tişörtünü tasarlasın.
Kırt kırt kırt. Aa, canım acıdı.
Bunu Tema Park'tan almıştık İstanbul.
Canım acıyor dersiniz. Seni yatağına yatıralım.
Şöyle içinden bir tişört çıkacak ve istediği renklerde boyayacak.
<laughs>
Büyük bir ihtimalle yıkandığı zaman da çıkmıyormuş bunlar. Sanırım rahatlıkla yıkanabilecek.
Hop. Seni yatağına yatırayım.
Ne kadarmış bu? elli dokuz altmış liraymış. Hadi Hira'yı çağıralım. Kuzu ne yapıyorsun?
Hiç oyun oynuyordum anne.
Hadi gel bir tişört boyayalım seninle. Bak harika bir tişörtüm var.
Nasıl bir tişört?
Kendi tişörtünü tasarlamak ister misin?
Nasıl bir tişört? Gidip bakacağım.
Gel bakalım.
Aa, bu da ne?
Bak böyle bir şey Hira. İçinde boyaları var.
Vay canına.
Kendi tişörtünü boyayıp giyebilirsin Hira.
Ben yapacağım bakayım. Aa, unicorn'u. Hadi anne, ne duruyoruz? Yapalım. Hadi arkadaşlar siz de başlayalım.
Hadi başlayalım. Aç bakalım ne çıkacak içinden, ben de merak ediyorum.
Evet, nereden açayım? Evet, buradan açmayı denesek. Ah, açayım.
Güzel bir aktivite olacak Hira'ya. Hem de kendi emeğiyle olacak.
Aa!
Kendi emeğiyle bir tişört yapmış olacak.
<laughs> Arkadaşlar yapışık kalemler.
Bakalım o boyalar nasıl bir şey.
Yapalım.
Tişört aç bakalım ne çıkacak, nasıl bir desen çıkacak. Aa, doğru söylüyorsun, unicornmuş.
Unicorn
Wow.
katlanmış.
Wow, süper.
İçinde.
Çok şekermiş.
Şimdi bana doğru döndürelim. Hop.
Ee, dur bakalım kartonunu alalım, ona bakalım nasıl yapmışlar.
Bir tanesi.
Yok, rengi sen kendin seçebilirsin.
Hepsini.
Bak böyle bayağı hani üstüne sürüyor ama dur şu kartonu alta sokmamız gerekiyor. Bir tane sür bakayım şuralara bir yere. Şunları ne renk yapmayı düşünüyorsun? Yıldızlarını.
Yıldızlarımız.
Şimdi nasıl bir şey çıkacak ortaya?
Ay arkadaşlar.
Güzel boyuyor mu ki?
Boyuyor.
Wow.
Güzel boyuyor. Çok önemli.
Çok güzel. Boyama yapıyorum. Başkalarını da al anne, tamam mı bana?
Tamam. <laughs> Sokağa çıkma yasağı kalksın.
Alırız. Unicorn çok güzel. Buralarda. Eh, bayağı bir yaptık he.
Süper oldu bence ha.
Bence de.
Bir de çok keyifli olur. Kendi emeğin bu şimdi senin değil mi? Hemen giyeriz, tamam mı?
Evet. Evet.
Hadi bakalım devam. Bitir bakalım.
Evet, çok az kaldı. Çok güzel boyuyoruz. Yeşil unicorn. Bomba gibi tişörtüm oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Kendimi ürettim, kendim yaptım. Güzel bir tişörtüm. Unicorn. Boynuzuna bakın, cıvıl cıvıl. Her renk var. La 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 la.
Çok az kaldı. Şu sonuncuyu da yapayım. Bitti.
Yoruldun mu?
Evet. <laughs> Birazcık yoruldum. Yatıyorum arkadaşlar ben.
Yatma yatma. Az kalmış hadi. Bitir ve giyelim artık bence bunu. Çok güzel.
Evet. Biraz sonra giydiğimi de göreceksiniz.
Bakalım nasıl olacak, sana yakışacak mı bu?
Yakışır.
Bence bu renkler sana çok yakışır. Renklerini de güzel koymuşlar ama değil mi? Canlı canlı.
Evet.
Evet, son, son, son Hira, son, son, son. Bitiyor, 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 bitiyor.
<laughs> Annem, annem, ben heyecanlanacağım ama annem heyecanlıyor. Bu ne saçmalık şimdi?
Ama merak ediyorum üstünde nasıl duracak. Çok hoşuma gitti bak.
Bu boyaları başka kumaşlarda kullanırız artık.
Bunun üstüne de bir tane Hira yazalım mı? Renkli.
Aa, olur.
Her harfini başka renkten. Hadi sen yap onu bitir.
Evet, şuraya Hira yazalım.
Tamam.
Bir tane de küçük kalp mi yapsak dersin?
Tamam, o da olur.
O da olur. Hatta iki tane yap. Arkadaşlar.
Ve bitti. Süper güzel oldu. Buraya kendi adımızı da yazdık. Minik bir kalbimiz var.
Küçük bir kalbimiz var.
Burada Hira'mız var.
Evet, ismim.
Burada da unicorn'umuz var. Üstünde de Hira var sanki değil mi? Bu da sarışın sen gibi. Ha?
Evet.
<laughs> Hadi üstümüze giyip bakalım mı?
Evet arkadaşlar, sizin için giyip size gösteriyorum. Hadi giyip geliyorum.
Bir.
Bir, iki, üç. Bum, hazırım. Bakın arkadaşlar.
<laughs> Bum. Bum.
Bum.
Sen de mi şey Yasin gibi bumcu oldun? Aa, çok güzel. Hira kuş kendi yaptı. Kendi tişörtü. Wow, ne güzel bir şey. Baksana Hira.
Taram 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 taram. Çok güzel. Bunları da artık başka elbiselerde, başka kumaşlarda.
Evet. İyi ki almışız böyle bir şey. Hem sana eğlence <laughs> hem eğlence oldu, hem aktivite oldu, hem güzel güzel zaman geçirdin, hem de boya kullanarak kabiliyetini daha fazla geliştirmeye çalışıyorsun.
Evet. Aynen.
O da güzel bir şey oluyor. Her türlü faydalı oldu yani bu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Tişörtlü şey kalemleri de bu arada toplamaya başladı Hira.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kalemleri annemin elemi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Unut.
Hira'nın emeğine like istiyoruz arkadaşlar.
Evet, lütfen lütfen.
Görüşmek üzere.
Sizleri seviyorum.
Bir kalp at bakalım Hira.
Evet, bitti.
Dum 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 dum, ayağa kalk ayağa.
Kalkayım.
Bir kalp dum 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 dum. Wow! Hop, görüşürüz arkadaşlar.